Sosyal bilgiler yazılılarında neler gelecek? Milli Eğitim Bakanlığı hem örnek soruları hem de senaryoları paylaştı. Bizler de sizler için yazılılarda neler gelebileceğini güzelce derledik. Gelin beraber bakalım. Arkadaşlar öncelikle yazılıda üretiyorum, tüketiyorum, bilinçliyim konusunda nitelikli insan gücüyle alakalı örnek sorularda soru gelmiş. Bizler de bu konuyu çok güzel bir şekilde yazılı provalarımızda sizler için anlattık ve çok güzel sorular sorduk. Buraya çalışmamız lazım. Aynı zamanda tabii ki karar alma sürecinde ben varım. Haklarımız ve sorumluluklarımız güvencede kısımları da çok çok değerli. Bir de tabii ki milli dış politikamızla alakalı da sorular sorulmuş. Bu konulara mutlaka güzel bir şekilde çalışacağız. Diğerleri de önemli ama yıldız koyduğum konular tabii ki çok daha fazla önemli. Çünkü buralardan örnek sorularda sorular gelmiş. Peki yazılıda neler yapacağız arkadaşlar? Öncelikle hem senaryolara uygun bir şekilde hem de örnek sorulara uygun bir şekilde sizler için mükemmel bir konu anlatımı hazırladık. Sizler bizlerden konuları dinlerken ve soruları çözerken mutlaka yazılı notlarından önemli yerlerin altını çizmeyi unutmayın sosyal bilgilerde. Ve sonrasında da en önemli kısım ikinci dönem ikinci yazılı provalarını yazılı denemelerini çözüyorsunuz ve ardından da inşallah yüzleri kapıyorsunuz. Hepinize yazılılarda başarılar diliyoruz arkadaşlar.